Anne. Ne oluyor burada? Kim ödedi parayı? Anne bir şey desene. Emre?
Abi.
Şimdi anlaşıldı. Sen aradın değil mi Emre'yi?
Oğlum ne yapsaydım? Bıraksaydık bari hastanede rehin mi kalsaydı?
Ben bunu kabul etmiyorum.
Niye abi? Sen benim abim değil misin? Annem aradı, ben de geldim.
Niye? Ben beceremiyor muyum? Ben aileme sahip çıkamıyor muyum?
Ben bunu mu kastettim abi? Elbette sahip çıkıyorsun. Zamanında bana da sahip çıktığın gibi.
O başka, bu başka.
Değil abi. Sen beni hep korudun, kolladın. Düştüğümde kaldırdın. İzin ver. Şimdi de ben yardım edeyim sana. Hem biz kardeşiz abi. Bir gün de ben düşerim, sen beni kaldırırsın. Başka bir şey söylemeye gerek var mı?
Ama tüm bu olanlar o kadar ağrıma gidiyor ki.